Kurtuluş ve Helak Açısından Üç İnsan on sekizinci Cüz üç yüz kırk bir ila üç yüz altmışıncı sayfalar. Burada insanların kurtuluş ya da helakine sebep olan düşünce ve fiiller üzerinde durulur. Bu açıdan insanlar üç gruba ayrılır. Kısaca iman edip salih amel işleyen temiz insanlar kurtulmuş ama gerçeği inkar eden kafirler ve münafıklar helak olmuştur. Bu kişilerin temel vasıfları şunlardır. bir. Kurtuluşa eren müminler. Allah ve Resulüne iman eden kişilere mümin denir. İmanların dışa yansıması ibadet ve sosyal hayatta Allah'a kullukla olur. Buna göre onların beş temel vasfı vardır. A. İbadet bilinci. Namazlarını huşu, saygı içinde güzelce eda ederler. Zekatlarını verirler ve Allah yolunda infak etmeyi severler. B. Ciddiyet. Faydasız şeyleri terk ederler. C. Namus bilinci. Onlar iffetlerini korurlar. Bunun için evliliğin önemli bir kurum olduğuna inanır ve Allah'ın razı olacağı bir yuva kurmaya gayret ederler. D. Emanet bilinci. Emanetlere ve ahitlerine sadıktırlar ve ihanet etmezler. Onlar güvenilir insanlardır. E. İstikrar. Namazlarında ve diğer ibadetlerinde, davranışlarında istikrarlı ve düzenlidirler. iki. Helak olan kafirler. Allah'ı ve O'nun gönderdiği kitabı, peygamberi inkar eden ve onlara karşı olup düşmanlık eden insanlara kafir denir. Bu kişilerin temel özellikleri şöyle sıralanır. A. Cehalet. Onlar gerçeği görmezden gelirler. İşlerine geleni bilir ama işlerine gelmeyene gözlerini, kulaklarını, beyinlerini ve kalplerini kapatırlar. Alıcıları tümüyle kapalıdır. Din, onların nefsani azgınlıklarını engellediği, hayatlarına bir denge, bir disiplin getirdiği ve her istediklerini yapmalarına müsaade etmediği için İslam'ı öğrenmek istemezler. B. Kötü fiiller. Bunlar sorumsuz insanlar oldukları için her şeyi yaparlar. Çünkü ilkesizdirler ya da keyfi olarak ilkelerini kendileri belirler. C. Nimetlere, imkanlara şımarmak ve kibirlenmek. Bunun sonunda müstekbir yani zorba ve zalim olurlar ve insanları sömürmeye başlarlar. D. Nimetler, imkanlar ellerinden alındığında feryat etmek. Onlar yaygaracıdır ve en küçük bir şeyde bağırırlar, çağırırlar, dünyayı ayağa kaldırırlar. E. Gerçeği dinlememek. İnsanın hayatını düzenleyen ve denge getiren yüce kitap Kur'an okunduğunda dinlemezler ve peygambere düşmanlık ederler. Onlar cahiliye döneminde putlarına istediklerini söyletiyorlar ve putlar üzerinden istedikleri gibi bir din oluşturuyorlardı. Bu nedenle de kendileri, kafaları, hayatları gibi bir peygamber ve kitap istediler, ancak İslam'la birlikte bu keyfilik insanları kandırma, istismar ve sömürü sona ermiştir.
üç. İftiracı münafıklar. Münafık, aslında kafir olduğu halde Müslüman görünen şahsiyetsiz insanlardır. Bunlar İslam toplumu için çok tehlikelidir. Çünkü menfaatçidirler ve menfaatleri için her şeyi satarlar. Onların bir kutsalı ve temel değerleri yoktur. Dış güçleri için casusluk bile yapabilirler. Münafıkların en büyük ve tehlikeli özelliği iftiracı olmalarıdır. Müslümanların canı, malı ve ırzı konusunda sürekli yalan söylerler, iftira ederler ve İslam toplumunu yıpratmak için ellerinden gelen kötülüğü yaparlar. Ayrıca onlar Allah ve Resulünün hükmünü kabul etmezler, gerçeği gizlerler ve bilinmesini istemezler, emanete ihanet ederler. Allah için cihat ve savaştan kaçarlar.